Arkadaşlar bugün e, yeni YouTube kanalı açtım. E, YouTube kanalıma gelirseniz e, çok sevinirim ve abone olup like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar e, kulübümüze gelip e, şey yapabiliriz. Hmm, YouTube çekebiliriz. E, isterseniz ama sizleri zorlamıyorum. Evet arkadaşlar, e, böyle ciddi gelebilir, YouTube çekebiliriz. İlk, ilk önce hemen Nita'yla bir maç girelim arkadaşlar. Ee, girsin hadi. Çıkıp bir daha girelim. Şu anda bağlantı gitti herhalde. Heh, girdi. Hmm. Aha, buradan da biri geliyormuş. Aa, internet, internet, hayır hayır hayır. Adam ultisini basacak. Hayır, olamaz. Ya uf ya, öleceğim. Ölmedim. Yaşıyor mu? Ya internet. Arkadaşlar bu internet sıkıntısına sinir olanlar ne olur bir beğeni atsın ya. Gerçekten şu internet sıkıntısına ben çok gıcık oluyorum. Yani hiç sevmediğim bir şey ya. İnternet, internet, internet. Yani sevmiyorum böyle şeyleri. Yani siz de sevmiyorsanız bir like'ı ve aboneyi hak ederim değil mi? Yani öyle oynuyorum işte. Gelebilirsiniz, oynayabiliriz beraber. Ee, birçok kişiyle de YouTube çekeceğim arkadaşlar. Ee, ama abone olmak, abone abone olmayı da unutmayın lütfen. Ee, onu unutmayın. Yani unutmayın, anlayın. Öldüm işte. Arkadaşlar bu e, bunu boş verelim de şey ne diyecektim? Eee ee, ne diyeceğimi şaşırdım. Hani e, güncelleme vardı ya, o güncellemede değişen bir şey var mı? Anlamadım ki. E, yani hiçbir şey değişmedi. Ve e, yeni karakter olsaydı burada altta şey olurdu. Ama hiçbir şey fark etmemiş. Yani bunun e, bir anlamı yok. Arkadaşlar kaç aydan beri bir karakter vermedi. E, en son Nani verdi. Sonra bir yıldız gücü falan, aksesuar hiçbir şey vermedi. Karakter bile vermedi yani. O yüzden e, e, kendimi iyi oynattırmaya çalışıyorum. E, bir de Nani ile hiç oynayamıyorum yani. Nani e, oynayamıyorum arada sırada. Görüyorsunuz, internet sıkıntısı gene çıkıyor. Arkadaşlar yani şu e, internet sıkıntısına çok gıcık oluyorum yani, bunu bilin.
Şunu alalım şuradan. Bak görüyorsun değil mi arkadaşlar? Adama ben sıkıyorum ama adam ölmüyor. Yani bunun internette de bir sıkıntısı var. Yani neyse, videomuz bu kadardı. Çok kısa olduğuna eminim ben de. Ee, neyse e, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.